Narin kızımızın hunharca katledilişi bizi derinden yaraladı. Ülke olarak çok sarsıldık, millet olarak çok üzüldük.
Bir dizi ziyaret ve açılış törenleri nedeniyle Denizli'de bulunan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Denizli Valiliği ziyareti sırasında Türkiye gündeminde yer alan Narin Güran cinayeti ve Batı Şeria'da İsrail askerlerince öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi hakkında açıklamalarda bulundu. Narin Güran cinayetinin tüm ülkeyi etkilediğini ifade eden Bakan Tunç, Narin Güran'ın canlı bedenine ulaşmak için devletin tüm imkanlarıyla seferber edildiğini ancak canlı ulaşılamadığını belirtti.
Narin kızımızın hunharca katledilişi bizi derinden yaraladı. Ülke olarak çok sarsıldık, millet olarak çok üzüldük. Onun canlı bedenine ulaşmak için günlerce çok sayıda ekip, devletin tüm imkanları seferber edildi. Ama canlı olarak ulaşamadık maalesef. Cansız bedenine ulaşıldı ve e, adli soruşturma da bir taraftan kaybolduğu dakikalardan itibaren başlatılmıştı. O süreç içerisinde gözaltılar oldu, ifadeler alındı, çok sayıda kişinin ifadesi alındı, aramalar yapıldı, deliller toplanmaya çalışıldı, evlerde aramalar yapıldı, şüpheli şahıslar gözaltına alınarak ifadeleri alındı. Ee, sonrasında tutuklamalar gerçekleşti. Şu anda e, tutuklu olarak e, on kişi tutuklu bu Narin'in soruşturmasında. dört kişi hakkında adli kontrol kararı verildi ve soruşturma devam ediyor. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ailesine, milletimize başsağlığı diliyorum.